Sessizce tükenen bir değer. Anadolu anaları, yeryüzünün sessiz melekleri. Bazen bir memleketi ayakta tutan şey, göğe uzanan binalar ya da kürsülerden dökülen büyük sözler değildir. Bazen bir ülke kimsenin duymadığı dualarla nefes alır. O dualar seccadesi yıpranmış, sesi kısık ama kalbi gök kadar geniş anaların dudaklarından dökülür. İşte o duaların sahipleri Anadolu analarıdır. Ellerine bakarsın, yalnızca çatlak görürsün. Oysa her çatlakta bir ömür saklıdır. Ayaz yemiş kışlar, toz yutulmuş tarlalar, sabaha kadar uyunmamış geceler. Hiç yoruldum demez o eller. Sanki dünyaya yorulmaya gelmiş, dinlenmeyi ahirete bırakmıştır. Kendi gençliğini bir hırka gibi çıkarır, evladının omuzlarına örter. Kendisi üşür, evladı üşümesin diye. Sofraya hep en son oturur. Tencerenin dibinde kalan ne varsa ona şükürle razı olur. Evladı, "Anne sen niye yemedin?" dediğinde o tanıdık yalan dökülür dudaklarından. Ben tadına baktım, doydum. Oysa doyan midesi değil, evladını doyurmuş olmanın huzurudur. Anadolu anaları marka nedir bilmez. Vitrin vitrin dolaşmaz. Bir fistanla yılları geçirir de evladının üstünde minicik bir yırtık görse yüreği parçalanır. Okuması yazması olmayabilir. Ama sabrın kitabını yazmış, ferasetin destanını çoktan tamamlamıştır. O adı anılmayan bir kahramandır. Sessizdir, gösterişsizdir. Ama bir memleketin yükü en çok onun omuzlarında durur. Artık onlardan az kaldı. Nesli tükenmek üzere. Her şey aceleye bindi. Sevgiler bile yarım kaldı. Dili sürçmüş bir kelime gibi. Sofralar küçüldü, şükür daraldı. Yetmiyor dedikçe bereket incindi, sessizce çekildi. Çünkü bir zamanlar toprak anaların ocağında tüten o derin huşu, o suskun vakar kayboldu. Ve bir gün ak tülbentli o çınar devrilir. Nasır tutmuş o emektar eller yanına düşer. İşte o gün yalnızca evin direği değil, insanın göğü çöker sanki. Artık mutfaktan tanıdık ekmek kokusu yükselmez. Seccade yetim kalır, tesbih boynu bükük. Ve seni bu dünyada hiçbir karşılık beklemeden günahınla sevabınla sevecek olan o kapı sessizce kapanır. Gidin. Eğer ananız hayattaysa bilin ki dünya hala sizin için dönüyor. Gidin, o yorgun elleri öpün. İyi misin diye sorma. Sadece sarıl. O çatlamış ellerdeki kokuyu içine çek.
Çünkü o koku cennetin dünyaya sızmış halidir. Sakın unutma. Ananın duası çekilirse dünya senin olsa ne yazar? Taş bile yetim kalır, toprak bile küser. Rabbim yaşayanlara sağlık ve afiyet, ahirete göçenlere ise sonsuz rahmetini nasip eylesin. Sağlıcakla kalın. Salih Bilgin.